Gökte ne var? Yarra.
Oo! Çok korktum. Korkuyorum. Yavşaklar.
Neyse işte Xbox konusunu falan da konuştuk. Şimdi dönelim bakalım bugün başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş.
Söyleyebilir mi? Ben görmüyorum arkamı.
Ben bakıyorum. Kaybediyor şu an.
Ananı sikeyim.
Kaybediyor, kaybediyor,
kaybediyor, kaybediyor.
Ben orospu çocuğuyum.
Ne yaptın abi?
Tamam.
Tamam.
Sıkıntı. Amına. Kulağına girdi amına koyayım bağırsak.
Bağırsağa balta nasıl soktunuz ya?
Ne bileyim oğlum.
Yazık kafa.
Kaybediyor.
Al buna vur.
Yok.
Sana bir şey diyeyim mi? Hiçbir tuşa basmadım. Topun geleceği yere doğru yürüdüm. Karakter uçtu abi.
Abi.
Sana yemin ediyorum.
Şimdi içeri doğru girecek mi? Vücut darbesi içeri doğru girdi. Shadow bu arada ulti geldi Tey'den. Shadow skoru gelecek gibi gözüküyor.
Aa!
Dünya şampiyonasında yapılacak iş mi bu Tey? Tey ne yaptın? Büyük şanssızlık.
Ah, çok
Hadi oğlum hadi.
Aa.
Bana sıkıyorlar. Hadi hadi oğlum hadi.
Herkes içeri. Lan ne oldu kaldı ben böyle? Ellerini arkada bekliyor musun?
Allah!
Ya,
koş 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 koş. Adam adam lan. Gördün mü hareketi peki?
O zaman döndür gelsin.
Joker benim.
Ah! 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 Bilgisayara geldi! Bilgisayara geldi! Döndü geri bilgisayara gitti! Ağırlık!
Bilgisayar mı? Şu an göremiyorum ama.
Ya anasını siktiğiminin şeyi. Oğlum geri git. Nasıl geri gidebiliyor?
Nasıl geri gitti?
Nasıl geri gidebiliyor ya?
Ağırlık yaptı geri gitti. Yemin ediyorum ağırlık yaptı geri gitti.
Ne geldi abi? Bilgisayar mı?
Oğlum.
Lan nasıl geri gidebiliyor ya?
Oğlum bildiğin buraya geri geldi amına koyayım.
Lan nasıl geri gidebiliyor ya o?
Oha! Oha!
Baba göte giren şemsiye.
Kapatma bir.
Açtım kaydı. Açtım kaydı.
Kay ışık ışık kapandı. Işık kendi kapandı. Işık kendi. Ne oluyor oğlum? Baba bir şey. Aa, bir şey yok. Bir şey yok. Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
O, o ne yapıyor? Oğlum. Tamam bir durun amına koyayım.
Ya içime girme orospu çocuk.
Baba bir dakika bir dakika. Oğlum gerilime gerek arkadaşlar.
Ah, ah.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir gel benle gel bir benle gel. Işık ışık.
Attım amına.
Alo.
Bu ne ananı sikeyim. Şey diyeceğim, şu telliyi bir vur da bir görelim şöyle canlı kanlı.
Haberlik bitmedi ne benden ne amına koyayım.
Oğlum bu ama senin signature hareket.
Bir şey diyeceğim. Vurduktan sonra
ses, ses gidiyor ya amına koyayım, bir de ses mi?
Çıtır. Ben baktım bir şey yok. Oo!
Uçtum.
Bu ne?
Oğlum uçtum.
Vallahi gol yemiyorsun ha Ruf.
Bana öyle demeyeceksin oğlum, izle.
Balta. Yavaş orospu.
Ne yaptın? Kan kaybediyor, kan kaybediyor, kan kaybediyor.
Senin ben götünü. Tamam dur taktım Tamam.
sarı, sarı.
Kanı durdurdum ben, tamam.
Ya
senin amına koyayım ya. Oğlum yırttın amına koyayım. Gerdin daha böyle. Uy daha kes lan sana ha. <laughs> Kanka direkt videodan okudum ya. Yüzümün ifadesinden okudum. Bak bak nasıl zevk alıyorum. Hop oradayım hop buradayım amcık seni. <laughs> Nasıl zevk almışım ya.
Abi küçük Tuğkan Gönültaş'ı öpüyorum.
İyi.
Ne meraklısınız. Bir gün vereceğim birinin ağzına amına koyayım var ya. <laughs> Al diyeceğim şerefsiz. Abi seni çok seviyorum lan abi seni çok... Abi ben onun şakasını
Abi şakasını. Allah Allah, sardı mı diyorsun? <laughs> Ee, peki sana bir soru soracağız. Bilirsen ee, biliyorsun konseptimizi.
Kemal'e mi girsin bana mı girsin Hamza? Önce onu söyle.
Ha. Hangisi?
Soru bu. Soru bu bu arada.
Soru bu. Kemal'e mi girsin bana mı girsin?
Kemal abiye.
Helal olsun! Helal olsun!
Helal! Kemal'e girsin.
Jirox senin çekilişin mi benimki mi?
Sana giriyor işte.
He bu benimki daha.
Ay. Hayırlı uğurlu olsun. Abi hayırlı olsun. Kemal'e çok iyi soktunuz beni.
Bak şöyle bir alan var. Dur şöyle gösterelim. Aa ortalık çok. Babam da bunu sağ olsun sokaktan çalmış getirmiş. Baba bu ne? Sigara şeyi getirmişsin ya buraya.
Şeyden dışarıdaydı. Onu getirdim aşağıda.
Bunu sitenin mi bunu getirdim buraya?
Evet, sitenin şu şeydeydi. Bizim kapının girişindeydi.
Harbi mi diyorsun?
Ee,
İyi olmuş ama güzel bu kullanışlı. Bizim hayvanlar atmaz artık çöpü oraya buraya.
Bu şey ben bir çeksene. Baba. Bir...
Oradan dürtme şansı daha fazla olan onlar. Papara süpürmesinin buradan çıkması lazım ama Bir yerde kaldık ki.
bu ne ya?
Hasar vermeye devam edin. Bekleme sürelerine bakalım.
Ya bırakın gidelim.
Bu ne böyle, yeter lan.
Ya Açın yolu.
yeter ya. Tamam Armut Armut geliyor.
Işınlan geliyor.
Zeitnot düşmedi. Vahşi büyüme geldi. Evet. Evet işte bu ama hayır. Snowball düşecek. Zeitnot da düşecek. Armut'un gelişi yetişmedi. Ya öyle bir yerde öyle bir hamle yaptılar ki bize. İğrenç bir sekanstı bizim.
Bolulu çık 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 çık.
Kaç Bolulu kaç.
Aa bir dakika bir dakika.
Vur.
Hayır.
Bolulu niye girdin oraya oğlum?
Vur sopayı.
Sonunda vurdu.
Çıktı çıktı Çıktı.
ikide iki yaptı. Klonu da bıraktı arkaya. Ya biz bizi orada niye tutuyorlar? Bizi
Hayatımdan üç yıl gitti Regarnur.
Ya adam bizi dövdü dövdü.
Döv.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Bowling time des.
Çekildi bire.
Nasıl işlerinden geçtim ya?
Konya kızı yetmedi sana Konya kızı yetmedi sana Konya kızı yetmedi sana Konya kızı vatan aşkı canımdadır vatan aşkı canımdadır.
Bu ciğerlerin temizliğine bir çekiliş yapalım.
Ne oldu?
Kim? Ne oldu?
Ne oldu lan?
E, ne oldu ya?
Mikrofonun kapalı sana.
Sena görev.
Yanlışlıkla bastı değil mi?
Dinliyoruz Sena.
Şey söyleyeceğim, o görev değil miydi?
Hangisi?
Ya kimlerle oynuyoruz ya? Ulan kimlerle oynuyoruz ya?
Ya ama görev zannettim.
Fark ettim fark ettim.
Hadi at lan.
Hadi at yavrum.
Bıraktım bak.
Sektirirse ben de merak etme.
Oy. Oy.
İzleyebilir miyim? Nasıl oldu ya?
Ben
O ne lan havadaki ne?
Sen manyak mısın ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum hasta mısınız ya? Bu tarz şakalar da insanlar aklını yitiriyorlar. Manyak mısın oğlum sen?
Geldi, Gragas geldi.
Gragas gel. Oynarız oynarız korkma.
Oynarız oynarız, haberiniz olsun diye söylüyorum. Yetişeyim mi Gragas'a?
Yetiş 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 yetiş, sana hızlı verdim.
Allah'ım yarabbim. Ananı sikeyim. At.
Fiora yok, Fiora yok, Fiora yok, Fiora helal abi.
Öğren de gel. <laughs> Diye gaza geliyorum.
Çıktım buradan, görüşü alacağım.
Wardladılar büyük ihtimalle hatta bence. Yani bir gelebilirler, sen riskli oynama. Smite'ın hazırladı.
Ananı sikerim ha. Çok korktum. Korkuyorum. Yavşaklar. Yavşaksınız. Hadi aslanlarım. Hadi oğlum, o kadar gaza geldik.
Çıkıyorum.
Pes etmek yok.
Git buradan.
Devam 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 devam. Ultim var, ultim var.
Geldim geldim.
Devam kanka.
Geldim, devam, devam ediyorum Da tek başıma etmiyorum devam.
var, kanka.
Al çarptırdım. Allah belanı versin. Ulti attı bana, gördün mü?
Kaç kaç.
Devam.
Karim kaç.
Benim ölmemem lazım. Ölürsem hepinizi keser.
on bir saniye.
Vur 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 vur.
Abi yok, herif tek atıyor amına koyayım. Pat pat.
Güçlü ya.
Yardırın artık Allah ne verdiyse.
Adam ölmüyor, alacak mı?
Ya yürü git lan.
Öl artık.
Abi bu ne?
Artık ne olur
Bu ne? Kim?
Öl artık. Öl artık.
Ölmüyor. Adam ölmüyor.
Helal Atakan.
Atakan ölürsün onu.
Eray'ın götüne vermeye.
Oy! At abi bunu at, bunu at. Ne? <laughs> At abi bunu at, bunu at.
Biri içeri giriyor sandım amına koyayım.
Al buna vur.
No!
Aa! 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 Bilgisayara geldi. Bilgisayara geldi. Döndü geri bilgisayara gitti. Allah'ım.
Bilgisayar mı?
Hadi oğlum hadi.
Bana sıkıyorlar.
Hadi hadi oğlum hadi.
Herkes içeri. Lan ne oldu, kaldı mı lan böyle? Ellerini arkadan bekliyor musun?
Koş lan.
Koş koş. Koş koş. Koş koş. Bas. Adam adam var. Gördün mü hareketi peki?